Merhabalar. Bugün erken dönemde rehabilitasyona başlanması gereken durumlardan bahsetmek istiyorum. Nörolojik hastalıklarda ortopedik ve beyin cerrahi ameliyatları sonrası ve bazı kanser cerrahileri sonrası gelişebilen lenfödemde hastanın olabildiğince erken dönemde fizik tedavi ve rehabilitasyon tedavisine başlanması fonksiyonel iyileşme sağlamaktadır. Nörolojik olarak felç, M S, Guillain-Barré gibi polinöropatiler yani sinirlerin zedelendiği durumlar, travmatik, tümör veya enfeksiyon nedenli omurilik yaralanmaları, A L S, Parkinson hastalığı erken ve uzun dönemde rehabilitasyona en çok ihtiyaç duyan hastalardır. Genellikle kaza veya düşme gibi nedenlere bağlı olarak ortopedik kırık, çıkık, incinme, eşlik eden sinir yaralanmaları, el yaralanmaları ve eklem protezi ameliyatları sonrası sakatlığın olmaması veya en az düzeyde olması da erken dönem rehabilitasyonda mümkündür. Kanser tedavileri sonrası özellikle lenf nodları alınmışsa hastalarda lenfödem dediğimiz durum ortaya çıkabiliyor. Bu eğer tedavi edilmezse ileride fil hastalığı dediğimiz duruma dönüşebiliyor. Bunun için de erken dönem rehabilitasyon çok önemlidir. Bütün bu hastalıkların rehabilitasyonunu Medical Park Gaziantep Hastanesi Fizik Tedavi Ünitesi'nde başarıyla uygulamaktayız.